Bu fiyata alınabilecek en geniş, en büyük villayı size tanıtmaya geldik. dört artı bir tam müstakil ayrı mutfak salon, havuzlu otoparklı akıllı sistem, gerçekten çok güzel villa. on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Bu fiyata Didim'de villa var. Doğru. Ama bu şekilde geniş, kullanışlı, bu mevkide, bu bölgede böyle bir villa gerçekten yok. Şu havuz alanına bakar mısınız? Gerçekten yüzülebilir, güzel, kulaç atılabilir, rahat, büyük bir havuz. Onun haricinde hem otopark girişimiz var. Onun ekstrasında burada yaya girişimiz de mevcut. Dilerseniz otopark girişinden, dilerseniz de yaya girişinden rahatlıkla çelik kapıya doğru ilerleyebiliyorsunuz. Odalarımızın tamamı güneş görüyor. İçeriye güneş girmeyen odamız yok. Salondan ve mutfaktan, sürgülü kapıdan bu ön teras alanına doğru çıkış sağlayabiliyorsunuz. Arabanızı koyabileceğiniz alan, şezlonglarınızı koyabileceğiniz alan, bahçe rattan takımlarınızı koyabileceğiniz alanlarınız mevcut. Gördüğünüz gibi küçük minik bir bahçe burada yapılmış. Onun ekstrasında bir barbekü alanınız burada var. Yani siz villayı aldıktan sonra herhangi bir masrafınız yok. Komple kat kalifer tesisatımız burada döşeli. Herhangi bir sıkıntımız yok. Binanın dış cephesi komple mineral sıva. Onda da sıkıntı yok. Herhangi bir şekilde çatlama, patlama vesaire bir şey olmaz. Gel güzel kardeşim. Vestiyer alanımız burada. Dediğim gibi iddia ediyorum. Bu fiyata, bu bölgede bu kadar geniş, ferah, kullanışlı bir villa bulmanız imkansız. Zemin katta bir adet V C banyomuz burada var. Onun haricinde zemin katta olmazsa olmaz. Normalde sadece beş yüz metrekareliklerde falan görüyoruz. Bu şekilde zemin katta yatak odasını var ama birçoğunda bu kadar büyük değil. Burada geniş, büyük kullanışlı. Bakın. Şimdi ev alırken evi bir defa alacaksınız. Sonuçta bir body, bir çorap, bir atlet almıyorsunuz. Ev bir insanın en az on sene boyunca içinde zaman geçirdiği, ailesiyle, sevdikleriyle beraber yaşadığı güzel bir alan. O yüzden ev alırken bence bir kere de alın. Küsuratlara takılmayın. Ufak tefek zorlanacaktır. Şimdi ev alırken herkes zorlanır. Biz de şimdi kendimiz ev aldığımız zaman biz de zorlanıyoruz. Ev aldığınız zaman hafiften bir zorlanın ama gerçekten paranızın hakkını verebilecek güzel, kullanışlı, büyük bir yer alın. En azından bir misafiriniz geldiği zaman, bir eşiniz, dostunuz geldiği zaman ya gerçekten bunlar ev almışlar. Diğerleri kutu gibi. Burası ev. Gerçekten burası güzel bir ev. Bir diğer yatak odamız. Bu yatak odamıza ait güzel bir ortalama altı yedi metrekare bir balkon alanı burada var. Hollerimiz geniş, odalarımız geniş. İçerisi komple beyaz mimariyle dizayn edilmiş. Göster evimin banyosunu. Odamızı da göster. Gerçekten çok güzel. Bak gerçekten çok güzel ve gelelim. Gel buraya. Bir adet ortak kullanım V C banyomuz burada. Son yatak odamız da burada. Havuz alanına bakın. Son yatak odamız da burada. on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L buranın satış fiyatı var. Bence burayı yerinde görün ve alın.